Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz iş, güç, enerji konusu. Bu konuyla ilgili biraz fazla soru çeşitliliği olduğu için dersi birkaç parçaya bölebiliriz. Konu anlatımını öyle uzun uzun kalabalık cümlelerle değil de yine özetler şeklinde geçip konuyu sorular üzerinden pekiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle enerji nedir arkadaşlar? Enerji kısaca iş yapabilme yeteneğidir. Şimdi sorularda karşımıza potansiyel enerji, yayda depolanan enerji ve kinetik enerji olarak çıkacak arkadaşlar. Potansiyel enerji bir cismin yüksekliğine bağlı olarak kazandığı enerjidir arkadaşlar. Bunun formülünü nasıl yazarız? Şu şekilde. Potansiyel enerji EP dedim, MGH olarak görürüz. Buradaki M nedir arkadaşlar? Kütledir değil mi? G neydi? Yerçekim ivmesi, H da yükseklik. Yayda depolanan enerji. Arkadaşlar bir yayı şu şekilde, bakın şu şekilde sıkıştırır veya bu şekilde bağlamışız ucundan bırakırsak aşağı doğru bir uzama söz konusu olur. Yani x kadar sıkışma veya uzama olur. Bu da yayda bir enerji depolar arkadaşlar. Bu enerjinin büyüklüğünü de şöyle gösterelim. E yay enerjisi 1 bölü 2 K x kare. Şimdi x kare diyor ya, buradaki x neydi? Uzama veya sıkışma miktarı. K ise arkadaşlar yay sabitidir. Bakın üzerinde yazıyor. Genelde verilir. Duruma göre verilmese de arkadaşlar fikrimiz olsun. K yay sabiti yayın kalınlığına veya cinsine göre değişen bir sabittir arkadaşlar. Bunların dışında da arkadaşlar şimdi şöyle bir yayın ucuna bir kütle bağladık. Kütle ne yapar? Yayı gerer. Yani aşağı doğru uzamaya çalışır. Yayın da buna olan etkisi geri çağırır arkadaşlar. İşte bu geri çağırıcı kuvvet içinde bir formül daha kullanacağız. Geri çağırıcı kuvvet, yani biz buna FC diyoruz. Çağırıcı kuvvet. Bunu da K çarpı X ile gösteririz arkadaşlar. Buradaki K yay sabiti, X ise arkadaşlar uzama miktarı olarak düşünebiliriz. Şimdi kinetik enerjiye geçiyoruz. Kinetik enerjide arkadaşlar hız vardır. V hızıyla hareket eden M kütleli bir cisim için yazabileceğimiz enerji, yani K yazayım buraya, 1 bölü 2 M V karedir. M cismimizin kütlesi, V ise cismimizin nesidir? Hızıdır arkadaşlar. Şimdi kullanacağımız burada, bunları sıkça kullanacağız. 1, 2, 3, 4 tane formülümüz var. Ha, bunun dışında da arkadaşlar iş nelere de bakalım şimdi. İş için de şöyle bir şey diyebiliriz. Bir kütlemiz var ve kütlemizi F kuvvetiyle görüldüğü yönde, bak şu yönde çekiyoruz. Şuraya da bir AB arası diyeyim arkadaşlar. AB arasında çektik. Oluşacak iş F çarpı X'tir arkadaşlar. Yani kuvvet çarpı alınan yol. Bunun dışında da arkadaşlar şimdi iş bir de sürtünme kuvvetinde işimize yarayacak. Örnek veriyorum, AB arası eğer sürtünmeli olsaydı cisim bu AB arasından geçerken enerjisinin bir kısmını ısıya verdi arkadaşlar. Onu da şu şekilde gösteriyoruz.
Yani sürtünme kuvveti çarpı X diyoruz. Bu ısıya harcanan, ısıya dönüşen de diyebiliriz. Isıya dönüşen iştir arkadaşlar. Cümlelerin içinde geçecek arkadaşlar. Ne olduğu hakkında fikrimiz olsun. Buraya da bakıyoruz. Burada bir aracımız var. Aracımızı şu şekilde adam omzuna götürmüş, eliyle tutmuş, çekiyor. Şimdi bu adamın yaptığı iş miktarını bulabilmek için öncelikle bir ne lazım? İşte nereye kadar götürüyor? Örnek veriyorum. A'dan B'ye götürdüğünü varsayalım. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Kuvvetin unutmayın yatay bileşeni bize lazım. Şu şekilde yatay bileşeni. Yani bileşenlerin ayırma olayı vardı ya. Onları uygulayacağız. Zaten sorumuz da var böyle bir şey arkadaşlar. Bir de şimdi iş için, tamam, iş için bir tane formül yazdık. Kuvvet çarpı yer değiştirme. Fakat bunun dışında da arkadaşlar iş unutmayın enerji değişimine de eşittir. Yani mesela kinetik enerjideki değişim veya potansiyel enerjideki değişim de bize işi verir. Unutmayın arkadaşlar. Birinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yayımız var ve yayın ucunda bir kütle var. Yaydaki uzama miktarını soruyor. Şimdi şu sisteme baktığımız zaman doğal olarak bu kütle ne yapar? Yayı aşağıya doğru çeker. Ve bir denge söz konusu arkadaşlar burada. Bize sorulan soru yaydaki uzama miktarı nedir? Bakın şu sistemi aynen buraya taşıyorum. Kütlemizi çizdik. Şimdi kütlenin üzerindeki kuvvetlere bakalım. Aşağıya doğru şu kütlenin nesi vardır? Ağırlığı vardır değil mi? Yukarı doğru da arkadaşlar yayın ne vardı? Geri çağırıcı kuvveti, yani FC çağırıcı kuvvet. Bunların büyüklükleri neydi? MG. Bunun büyüklüğü neydi? KX. İkisi birbirine eşitmiş değil mi? Bak FC eşittir G yazdım. Geri çağırıcı kuvvet ve ağırlık birbirine eşit. Sistemde bu şekilde dengeli. Şimdi çağırıcı kuvvetimiz KX'i yazıyoruz. Ağırlık içinde, hatta biz ağırlığı biliyorduk değil mi? Mesela kütlesi 4 ise ağırlığı ne oluyordu? 10 ile çarpıyorduk. 40 buluyorduk. Direkt yazsak da sıkıntı yaratmaz. K'nın büyüklüğüne bakıyorum 200. 200 çarpı x eşittir 40 ise her iki tarafı böl 200'e. X eşittir. Sadeleştirmeleri yaparsak 2 bölü 10, buradan da 0,2. Arkadaşlar yaydaki uzama miktarı metre olur, unutmayın. Daha sonra istenen ne? Yayda depolanan enerji nedir? Yaydaki depolanan enerjiyi de neyle buluyorduk arkadaşlar? Şöyle kırmızıyla yazayım. 1 bölü 2 kx kare ile buluyorduk. 1 bölü 2'yi yazdık. K'mız kaçmış? 200 çarpı x kare, yani 0,2'nin karesi. Şimdi şu 0,2'yi isterseniz kenara taşıyayım ben. 2 bölü 10 olur değil mi?
Onu da şu şekilde karesini alırsam 4 bölü 100. Hatta onu da sadeleştirmek istesek hemen sadeleştirmeyeyim. Şu şekilde yazayım. İşlem kolaylığı olacak. 4 bölü 100 diyeyim. Bakın 2 0 2 0'ı götürür. 2 de 2'yi götürürse en son elimizde 4 kalır. 4 Joule'dur arkadaşlar. İkinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. X ve Y yaylarımız var ve yayların uçlarına bağlı ikişer kilogramlık iki tane kütle var. Sorulan soru yaylarda depolanan enerjilerin oranları nedir diyor arkadaşlar. Yani EX bölü EY. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Alttaki Y yayın ucundaki kütleyi görüyoruz değil mi? Bunu şuraya taşıyalım. Buradan bir çıkış yapalım. Şimdi bu kütlenin üzerinde aşağıya doğru ne vardır? Ağırlık var. Yani G'si var. Yukarı doğru da bu yay bu kütleyi ne yapıyor? Geri çağırıyor değil mi? Çağırıcı kuvveti de ne diyorduk? FC. Bir denge söz konusuysa ki sistem şu anda dengede kabul ediyoruz. Bu bütün kuvvetler yani etkiyen kuvvetlerin ikisi birbirine eşittir deriz arkadaşlar. Çağırıcı kuvvetimizi nasıl buluyorduk? K çarpı X'ten. Ağırlık neydi? Ağırlık için uzun uzun formül yazmaya gerek yok. Kütlesi eğer 2 kilogram ise biz ne yapıyorduk? 10 ile çarpıyorduk değil mi? Yer çekilmesiyle çarparsak şuraya direkt 20 de yazabiliriz. K'nın büyüklüğüne bakıyorum. 200 çarpı X eşittir 20. Her iki tarafı 200'e bölersek 1 bölü 10 buradan da 0,1 çıkıyor. Bu bulduğumuz 0,1 arkadaşlar Y yayındaki uzamadır. Şöyle yazayım, 0,1 metredir arkadaşlar birimi. Bunu cebe koyduk. Şimdi geçelim X yayındaki duruma. Bakın X yayın ucundaki kütleyi şuraya yazayım ben. Yani taşıdım buraya. Yukarıya doğru bir çağırıcı kuvvetimiz var. Şu şekilde çağırıyor ama kimi çağırıyor? Bakın iki tane kütle var. Burada yayların ağırlıklarını önemsemiyoruz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Aşağıya doğru iki tane kütle çekiyor. Bunun ağırlığı nedir? 20. Bunun ağırlığı ne? 20. Aşağıya doğru o zaman toplamda yani şöyle G toplam diyeyim hatta. Toplam ne olur? 40 Newton'luk bir ağırlık etkili değil mi? İkisini yine birbirine eşitliyoruz arkadaşlar. Çağırıcı kuvvet ile G toplam diyeyim. Çağırıcı kuvvet K çarpı X, toplam ağırlığımız 40'tı. K'yı yazıyorum. 200 çarpı X eşittir 40. Her iki tarafı böl 200'e. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak 2 bölü 10 buradan da 0,2 metre olur arkadaşlar. Hatta şöyle yazayım. X yayındaki uzama miktarı 0,2 metredir.
Bunu da cebimize koyduk. <clears throat> Benden asıl istenen ne arkadaşlar? Enerjilerin oranı. Şimdi enerjilerin oranını da şöyle yazayım. EX bölü EY eşittir. Yaydaki enerjiyi nasıl buluyordum? 1 bölü 2 K X kareden. Aynı şekilde aşağıya da yazıyorum. Bakın bu uzama miktarı X demiş ya. Şuraya X yazayım. Y yayındakine de Y yazayım. Şu şekilde. 1 bölü 2'ler ne oldu? Birbirine götürür. K'ların büyüklüğüne bakalım. Hatta şöyle de yazayım da X, Y diye. Bakın. X yayının büyüklüğü, yay sabitinin büyüklüğü 200. Y yayının büyüklüğü de 200. İkisi de 200 ise hatta direkt götürelim. Hiç işleme koymayalım. Şimdi X yayındaki uzama miktarı neymiş? 0,2. Şuraya yazıyorum 0,2'nin karesi. En son bu ikisi kaldı. Y yayındaki uzama miktarı o da 0,1'dir karesi. O bakıyorum her ikisi de kare kare ya. Bunu şöyle yapayım. 0,2'ye 0,1 yazayım. Karesi. Bu iç kısmı zaten ne çıkıyor? 2 çıkıyor değil mi? 2'nin karesi eşittir 4 çıkar bu oran. Cevabımız 4'müş arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Burada da birbirine paralel ve seri bağlı yaylarımız var. Her ikisinde uçlarında kütleler var arkadaşlar. Sorulan soru şu sistemlerde yani yaylarda depolanan enerjilerin oranını soruyor. Şu şekil 1 olsun. Şekil 1 diyelim. Buna da şekil 2 diyelim arkadaşlar. Şekil 1, şekil 2. Tamam. Şimdi fazla sayıda yay varsa yaylarla tek tek uğraşmıyoruz arkadaşlar. Bunların yerine eşdeğeri olan tek bir yay oluşturacağız. Bunu nasıl yapacağız? Paralel bağlı olursa şu şekilde yay sabitlerinden yola çıkıyorum. K eş eşittir. Eğer birbirine paralelse arkadaşlar K1 artı K2 yazıyoruz. Şu verileri de yerleştirelim. 200 artı 200 eşittir ne olur? 400. K eş. Şu anda yaptığımız şeyin yansımasını buraya göstereyim arkadaşlar. Bu iki yay gitti. Bir tane yay şu şekilde kaldı. Ucunda yine kütlemiz aynı. 4 kilogram. Ha, yeni yay sabitimiz yani ikisinin eşdeğeri ne oldu? 400 oldu. Newton bölü metre. Buraya bakıyoruz. Burada her iki yay da birbirine seri bağlı değil mi? Bunlar için de şöyle yapıyorum. 1 bölü K eş diyorum. Eşittir 1 bölü K1, 1 bölü K2 diyoruz arkadaşlar. Verileri şu şekilde yerleştireyim ben. K eş 1 bölü 200 artı bu da 1 bölü 200. Şu gerekli işlemleri yaparsak arkadaşlar, çok fazla karlamak istemiyorum burayı. K eş eşittir 100 Newton bölü metre çıkıyor. Peki bu durumun özeti nedir? Onu da şuraya yazayım. Burada artık tek bir yayımız var.
Ve yayımızın da arkadaşlar, yani şunun ikisi tek oldu. Yayımızın da yay sabiti 100 Newton bölü metredir. İşlem sayfamızı yeniledim arkadaşlar. Kalabalık olan kısmı attım. Bakın her ikisinin de eşdeğerlerini buldum. <clears throat> Ve uçlarında da ne oldu? Yeni arkadaşlar K yay sabitleriyle. Yani özeti bu. Buradan devam edelim. Şimdi bakın. Şurada ne var? Aşağıya doğru bu kütle için diyorum. Ne etkiyordu? Bir G ağırlığı etkiyordu. Yukarı doğru da ne vardı? Çağırıcı kuvvetimiz. Yani F Ç diyorduk. Bir denge söz konusuysa ki burada denge var. F çağırıcı kuvvet ağırlığa eşittir. Buradan çağırıcı kuvvetimizin büyüklüğü neydi? K X'ti. Ağırlığımız neydi arkadaşlar? Burada 4 yazıyorsa ne yapıyorduk? 10 ile çarpıyorduk. 40. K'mızı yerleştirelim. Yeni K'mız neydi? 400. 400 çarpı X eşittir 40. Her iki tarafı 400'e bölecek olursak 1 bölü 10 yapacak. Buradan da 0,1 metre çıkıyor. Bu birinci şeklin uzama miktarı oluyor. İkinci şekle bakıyoruz hemen. Burada da aynı şekil F çağırıcı kuvvet G ağırlığımıza eşit. Çağırıcı kuvvetimizi nasıl buluyorduk? Kx buradaki ağırlığımız neyi? 4 kilogram demiş. O zaman 40 olur değil mi? Yazıyorum 100. K'mız 100. X buradan da yaptık arkadaşlar. Her iki tarafı 100'e böldük. X eşittir ne oluyor? X eşittir 0,4 metre yapar. Bu birinci için, şu ikinci için. Bana sorulan soru ne? Enerjilerin oranını sormuş. Onu da şuraya taşıyayım arkadaşlar. E1 bölü E2. Enerjileri nasıl buluyordum? 1 bölü 2 Kx kare 1 bölü 2 Kx kare. Üst taraf birinci için, hatta şuradan bağlantı kuralım. Birinci için, alt tarafta ikinci için de. 1 bölü 2'ler ne olur? Birbirine götürür. Birinci kısmın K yay sabiti neymiş? 400 çarpı uzama miktarını neyi bulduk arkadaşlar birincisi için? 0,1. Onu da şuraya yazıyorum. Karesi. İkinci şekil için K'mız neymiş? 100 değil mi? Yazıyorum 100'ü çarpı uzama miktarımız 0,4 karesi. Şunlar giderse 4 çarpı bunu da ikisini şöyle yapayım arkadaşlar. 0,1'e 0,4 karesi diyeyim. Yani buradan ne oluyor? 1 bölü 4 çıkıyor. 1 bölü 4'ün karesi 4 çarpı 1 bölü 16. Buradan da sadeleştirirsek cevabımız 1 bölü 4 çıkıyor arkadaşlar.
Sıradaki sorumuz da yine yaylara özgü bir soru arkadaşlar. Bu şekilde paralel ve ucuna seri bağlı bir sistem var. Ve sistemde depolanan enerji miktarı nedir diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yapalım? Şu iki taneyi bir tane yapalım. Bakın paralel bağlıysa ne yapıyorduk? Çok kolay. İkisini topluyorduk değil mi? Paralel bağlıysa K eşdeğer K1 artı K2 idi. Buradan da ne yapıyoruz? 100 artı 100 toplarsak 200. Yani şu iki paraleli bir taneye dönüştürürsem ne yapıyor? 200 Newton bölü metre yapıyor. Ha, ne yapıyoruz? Bakın devam ediyoruz. Şurayı da çizdik. Buranın büyüklüğü de neymiş arkadaşlar? 200 Newton bölü metre. Bu iki taneyi de bir tane yapalım arkadaşlar. Onu da şöyle yapalım. Birbirine nasıl bağlı? Seri bağlı değil mi? Seri bağlı içinde 1 bölü K eşliyorduk. 1 bölü K1 artı 1 bölü K2. Buradan da 1 bölü 200 artı 1 bölü 200 vesaire vesaire işlemlerini yaparsak K eşdeğer 100 Newton bölü metre çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Yani olayı tek bir yaya bağladık. Şu şekilde. Ve bu yayımızın da yay sabiti 100 Newton bölü metreymiş. Hep de aynı renk olmasın. Olayımızın özeti burada. Bize sorulan soru ne? Sistemde depolanan enerjinin miktarı. Bakın bu kütlenin üzerinde aşağıya doğru ne etki ediyordu? Ağırlık. Yukarıya doğru da ne vardı? F çağırıcı kuvvet. Burası Kx, burası mg idi. Yine eşit diyorum. K çarpı X eşittir mg ya da direkt ağırlık yazayım. K'mız ne oluyor? 100 çarpı X. Ağırlığımızın büyüklüğü nedir arkadaşlar? Kütlemizin büyüklüğünü burada yazmayı unutmuşuz. M eşittir. Ne diyeyim? Şöyle 4 kilogram diyeyim. 4 kilogram dersem arkadaşlar, hatta şuraya da 4 kilogram yazayım. Ağırlığımızın büyüklüğü ne oluyor? 40 oluyor değil mi? 40. Her iki tarafı böl 100'e 0,4 metre çıkar. Sorulan soru neydi? Enerji miktarını bulun diyordu. Enerji miktarını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Enerji formülünü yazıyorum. E eşittir 1 bölü, yani yaydaki enerji 1 bölü 2 K x kare. 1 bölü 2 yazdım. K'mızın büyüklüğü 100. X kare diyor 0,4'ün de karesi. 1 bölü 2 100 çarpı şurası 0,16 yapıyor. 1 bölü 2 100. Bunu da şöyle dönüştürsek 16 bölü 100. Yüzleri birbirini sadeleştirir. 2 ile de 16'yı sadeleştirirsem 8 joule çıkıyor arkadaşlar.